Minecraft serisine başlayacağım. Bu oyun bitecek. Tabi seriler halinde. Birinci bölüm, ikinci bölüm. O şekilde tek de bitiremem. Yavaş yavaş gelişeceğim. Keyfini çıkaracağım. Tek başıma. 1.12 oynayacağım. Kalkan var diye. 1.8 daha az kasıyor ama bunda kalkan var en azından. Bu oyun bitecek. En iyi başlık. Hardcore. Ölmeyeceğiz. Başlattım. Bu oyun bitecek. Kesinim. Heh, tamam. İlk ağacımız hayırlı olsun. Atalım şunu. Kasmıyor. Çok güzel. Ya. Rahatladım be. Öldü sonunda. Kafa atıp duruyordu. O iyi. Şuraya kuracağım gölün kenarına. Ve alan taraması yapalım. Hı. Köy möy var mı dibimizde? Bu taraflar full su. Adada mıyım ben? Ada gibi. Kötü başladık. Gideriz belki bu ada. Oy güzel yerler var tamam. Olurum be. Ana. Su kamışı. Şeker kamışını da alalım.
Hı, bir yandan da kastım. Hızlıca bir taş bulalım. Çok güzel. Olmuş. Kömür var. Demir var mı? Yok. Ben yokum. Ben girmem. Bilgim olmayabilir. Olsun. Hı. Ben craftlamayınca oha o kadar da değil zaten. Altımı kazmayacağım. Madene düşerim. Çok güzel. Bayağı gelişirsem belki yayın işi de olabilir. Neden olmasın? Bu çocuk ne ya böyle? Bir çakıl alalım. İnsan. Anan avradı. Kırçık, kırçık, kırçık. Ölmeyeceğim, ölmüyorum. Güvenli değil. Niye düşmedi o? Ya, heh. Geç yüklendi. Aha çıktı. Tamam. Yemeği pişireceğim. Nereye çıkak? Dağa çıkalım. Yemek mi? Evet. Koyun var. Koyunu öldürelim.
Nereden geldi o zombi sesi? Spawner mı var? Onu satayım. Zombi sesi geldi. Ya. Heh, bastı bir ya. Bol yemek önemli. Vursam bir de tutturabilsem. Ya. Bu oyun. Heh, küfür edeceğim. Güzel. Kötü bir yer değil. Bir tane demir. Evet, demir de bulduk. Kalkan yaparız. Kılıç. Tamam, balta yapalım direkt. Kömür almıyorum. Kömür yeter. Daha da belki bulurum. O ne lan? O ne oğlum? Lama mı? Kör oldum. Evet, lamaymış. Tükürür mü? Öldürür ama bir öldüreyim ya. Öldürmeyelim. Bir dakika. Söyle. Tamam, aksilik gitti, geri geldim. Kömür de var. Şuraya doğru yerleşmeyelim. Kısa bir süreliğine. Bir ses geliyor. Nereden geliyor lan? Çıkmış. 8 dakika olmuş başlayalı. Güzel. Şuraya doğru bir kurulalım. 8 dakika bence çok ideal. Kalkanımı yapayım, yemeğimi pişireyim. Öbür günlerde devam ederiz. 8 dakika, 14 dakika falan olunca kapatayım ben. Çok kötü. Oha oğlum, bu çakıl ne ya? İstemiyorum daha çakıl, tamam. Çok mu istedim ben? İnsan tribe sokuyorum. Yemekler pişsin. Biz bakalım şöyle etrafa. Girmesem mi? Açım zaten. Girmeyeceğim. Nasıl lan? Etkileşime niye Tamam. Giren de olmasın, çıkan da olmasın. Güzel güzel. Çok gereksiz bir şey yapıyorum. Arkadaşlar. Yok almayalım. Çıkabilir miyim? Açın bir de. Yemeği nereye koyduk biz? Üste koyduk. Oh be. Allah şükür daha pişirmiyorum. Pişen pişsin. Yemeğimizi hallettik. Yatağımızı hallettik. Barınağı zaten yapamayız. Odun yok çünkü. Yapabiliriz diyemem. Tamam. Bir et daha pişti. Bir et daha pişti. Bitti. Bunu aldık gidelim. Biraz odun bulacağım. Düzgün bir yere ev yapacağım. Ama bu kadar niye fazla var ya? Bu sürümde mi eklendiydi? Tamam, koyun sürüsü bulduk. Çok güzel. Niye hareket etmiyorlar? Şuradan biraz ağaç toplayalım. Hı. Küçük bir ev yapacağım buraya. Geçince. Irkçılık olmasın, öldürelim.
Öleceğim. Yetti ya.
Tavukları öldürmüyorum. Ağacımızı da kırdık. Gece oluyor biraz. Güzel bir şekilde evimi halledeyim. Bir dakika. Ayardan. Tam hard'dayız.
Oh.
Bir yerden süpürge sesi geliyor ama. Oğlum bu çakıl ne ya? Al. Al gri. Çakıl ne ya? Ananın.
Hı, hı. Buraya yerleşiyorum. Güzel yer. Minimal bir ada. Şu ağacı da sökelim. Hızlıca. Lan. Oğlum bug'a mı girdi oyun, bu ne? Aha. Bir şeyler oluyor. Hı, minimal küçük bir ev. Dön yetmeyecek. Alandan tasarruf. Uzun. Hızlı. Daha kalkan yaparım, öyle bitsin. 13 dakikamız olmuş. Hı. Hızlıca bir. Hadi. Baka girme, baka girme, baka girme. Ölmek istemiyorum. Evet. Tam içeri atla. Kapa. Kapa. Örümcek falan girer. İstemeyim. İstemeyim. Tamam, açık bir yer kalmadı. Çok güzel. Hızlıca bir meşale. Çok iyi. Aydınlatalım biraz. Bir tane de artık şöyle koydum. Niye koyamıyorum? Hı, koydum. Ondan sonra demirleri ısıtalım şu an. Ve uyuyalım. Video da bitsin.